Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün Slither.io diye bir oyun oynayacağız. Yorumlarda gördüm bu oyunu. Yeni çıkmış bir oyun. Aynı Agar.io'nun yapımcıları yapmış sanırım. Böyle yılan oyunu tarzında bir şey. Güzele benziyor. Ve gıcık edici, sinir bozucu bir oyun. <laughs> Videoya başlamadan önce söylemek istiyorum. Açıklama kısmından beni takip edebileceğiniz linkleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Yanımda Tuğrul var. Nasılsın Tuğrul?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Eyvallah kardeşim, ben de iyiyim. Bakalım bu Slither.io'da birinci olabilecek miyiz?
Yankı yapmıyor değil mi Gökhan abi?
Yok, yapmıyor. Az önce yapıyordu. Sonra bir şey yaptın, düzeldi.
Tamamdır.
Ben de ondan bir şey demedim. Şimdi burada birbirimizi falan nasıl buluyoruz? Bulabiliyor muyuz?
Aynen, bak sağ altta ufak yuvarlak harita var.
Tamam. Ben onun sağındayım.
Bak sonra o haritada bir koordinat var. Ortadan iki tane çizgi. Biri yatay, biri dikey.
He.
Oranın tam ortasına gel. Sıfır noktasına.
Oha. İyi hadi geleyim dur. Adam öyle bir yer söyledi ki. Bildiğin eskilere döndüm ben ya böyle yılan oyunu.
Aynen 33 onda vardı ya.
Biraz da büyüdüm ha. Ha değil mi? Babamızın o şununu çalıp da hemen böyle şey yapardık. Şarjı bitene kadar hunharca oynardık.
Farenin sol tuşuyla hızlanıyorsun bak Gökhan abi.
Aynen. Evet arkadaşlar, farenin sol tuşuyla dediği gibi Tuğrul'un hızlanılıyor. Amaç burada işte yemleri yiyip büyümek, bir de başkalarının gövdesine kafanızla çarpmayacaksınız. Kafanızla gövdesine çarparsanız başkalarının pert oluyorsunuz.
Bir de şöyle bir şey var.
Ne var?
Kafa kafaya çarparsan kim daha büyükse ufak olan patlıyor.
Daha bak bir de o varmış. Mesela onu ben de bilmiyordum. Şimdi aha şurada bak birisi patlamış. Mesela bu malzemeleri burada kalmış. Hemen bunları yiyeyim ben. Ha, şöyle. Ben lan hayır. Neredeyse. Oha, adamın şeyinin içinden çıkıyor lan. Tamam. Bu bayraklı bayraklı yapmışlar. Onu nasıl yapıyorlar? Amerikan bayrağı.
Face'ten beğeniyorsun. Sol altta skin var.
Ha öyle mi oluyormuş?
Bütün skinler geliyor.
Vay. Face'ten beğenirsen geliyor ama.
Aynen.
Vay üçkağıtçılar bak öyle. Hayır. Aha adamı patlattım lan yuh. Kocaman yürü git lan, yeme lan. Vay şerefsiz lan. Aha onu da patlattılar dur. Dur dur dur. Hadi be. Lan hayır. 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 <laughs> Hayır. Hayır. Adam bütün her şeyimi yedi ya. Aa ortaya yakınım şu anda. Tam ortaya yakınım.
Rengin ne abi senin?
Mor bir rengim var şu anda.
Tamamdır.
Ulan ya ne güzel yemiştim var ya. Aa şurada kırmızılı sarılı biri var lan, bu kim?
Daha ben şu an tam ortadayım. Sen ismini ne koydun?
Geliyorum Porto.
Porto Porto. Aa, burada birinin yine kalbi kırılmıştır. Ben bunları yiyeyim.
Yeşil var, gördün mü yeşil abi?
Yeşili görmedim şu. Aha burada, oha, burada birisi yalan. Aynen ha o. Aha, oradan birine darbeyi vurdum, evet. Geldi. Aha, yeşili gördüm, evet, o kim?
Yeşili. Aha dur bak solundayım, gördün mü abi?
Ha, gördüm gördüm. <laughs> Bak bayağı büyüdüm ben ha.
Aynen. Dur bak şimdi taktik şu abi. Ben ufağım ya.
Ne yapıyoruz? Ha.
Büyüklere kafa atacağım. Sen de toplayacağım.
Ha, atamazsan.
Atamazsam ben öleceğim. Beni toplayacaksın.
<laughs>
Bak şu beyaza vuracağım. Gel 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 gel.
Hadi bakalım vurabileceğim. Ben vurabilir miyim şuradan? Aha, vurdu.
Aa, topla topla topla.
Sen topla işte şuradan. Birazını da sen topla, büyü. Büyü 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 büyü. Çok güzel. Gel gel, bayağı büyüdük. Gel buralarda birini. Aha, şurada birisi var sanırım. Aha, aha, şurada biri patlamış. Aha. Hayır. Lan. Lan. Şuradan kesersem onun önünü. Lan oğlum ya. Ah, kırdım lan, kırdım.
Öldün mü?
Hem öldüm hem mikrofonu kırdım. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Gürültü patırtı olmuş olabilir birazcık. Kusura bakmayın. Ulan ya tüh.
Ben aynı yerdeyim.
Ben yine gidiyorum ortaya doğru. Lan ya, adamın önüne doğru şey yaptırdım. Ama olmadı, tüh. Ulan ya. Dur, ortaya doğru geldim sayılır. Aa, şurada bir yemler var, onları toplayayım. Ortaya doğru. O şarkı kimden çalıyor lan? Kanka videodayım. Aa, şurada şeyler var. Ortadayım ben. Neresindesin ortanın?
Ben de ortadayım abi. Beyaz var bir tane hayvan gibi.
Ha evet evet, o beyazın üst tarafındayım.
Aa, gel abi gördüm seni.
Nerede gördün lan?
Bak sarının sağındayım ben.
Sarı.
Ufak nos geçecek. Bak gördün mü?
Ha, şu kırmızılı sen misin?
Aynen.
O sen bayağı büyümüşsün lan. Vay, o eski portalı o.
Gel abi şu patlattım, topla.
Nasıl toplayayım ben onu? Sen topla onu.
O zaman
Ha, şunu yerim ben.
bir tane daha vurdum.
Şunu yerim. Yedim onu.
Dur bakayım şuradan. Şöyle gideyim ben de. Lan ya aha burada sarılı var. Oo.
Bak bak şimdi abi bak.
Ne yapıyor orada?
Sıkıştırmaya çalışıyor. Ben de bunu sıkıştıracağım.
Oha o ne yapmış lan, iç içe yapmış. O
Abi çekil oradan, sıkıştıracağım.
iç içe de. Lan ben de mi sıkışıyorum? Hayır ben de kaldım burada.
Dur bak şimdi sarıyı vuracağım abi ben. Ama sen öleceksin garanti ya.
Al öldüm ben. Ben öldürdüm kendimi.
Ben o sarıyı yiyeceğim şimdi abi.
Ya bak, oğlum o adamlar sistem taktik maktik yapmışlar lan. İç içe dolanıyorlar falan. Vay geliyorum ben tekrar oraya. Dur geliyorum.
Abi öldüm ya.
Lan nasıl öldüm be? Adamı sıkıştırdım dedin o kadar.
Şu birinci var ya, birinci de beni sıkıştırdı.
Hadi ya. Tüh ben ortaya yakınım yine. Ha geldim şu an ortaya geldim.
Diyorum.
Biraz topladım burada. Parçalar marçalar varmış. Ay adamlar fena da. Aha oha. Oha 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 birisi. Yuh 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 yuh. Hayır ya lan ufacık adamı öldüm ya. Böyle bir şey yok. Her şeyi topluyordum orada. Allah belanı vermesin ya. Millet büyüdü orada ya. Tüh. Ufacık adamı öldüm ya. Aha birisi. Oo. Ya sokacağım ama ha. Vallahi bak sinir yaptı şimdi bende bu. Dur şu tarafa doğru.
Neredesin abi sen?
Ortaya yakınım yine. Ortada ortalık karışık ya. Millet ortada var ya çatırtıyor. Ortalık çatırdıyor ortada. Aa büyüdüm yine biraz. Aa burada rengarenk biri var. Bir dahaki videoda da rengarenk bir şey oluruz olmadı ya. Aha, aa nasıl astır ya? Nasıl vurmadı lan orada sıyırttı o?
Gene mi öldün abi?
Ha öldüm. Geliyorum dur ortaya doğru.
Tam ortadayım bak.
Geliyorum geliyorum büyüyeceğim şimdi. Şöyle basayım gaza. Hızlı hızlı. Bütün varımı yoğumu verdim.
Aha birisi öldü burada. Lan lan hayır. Oh adam ne büyüdü biliyor musun? Deli büyüdü valla. Yeminle deli büyüdü adam. Dur şuradan biraz da ben yiyeyim. Ha. Oh adama darbeyi vurdum yemin ediyorum bir tanesine. <laughs> Ne yedim adamı. Yemin ediyorum fena yedim. Oo bayağı da büyükmüş lan bu. Oha. Yuh bayağı büyükmüş lan. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi taktik bu. Kendinize çarptığınız zaman bir şey olmuyor. Kendinize vurduğunuz zaman bir sıkıntı yok. Bayağı büyüdüm lan.
Neredesin abi?
Şeydeyim, ortaya yakınım şu anda.
Tam ben ortada bekliyorum. Mor bir tane dayı var.
Tamam ortaya. Aha bak şuna bir darbe. Ya hayır ya. <laughs> Adam hem beni hem onu yedi ya. Of. Dur geliyorum, ortanın üstündeyim.
Hareket eden yemler var bak. Görmüşsündür Gökhan abi.
He.
Onlar kaç? 50 puan falan veriyor.
Daha fazla veriyor yani.
Aynen.
Dur ortaya geldim ben, az kaldı. Ama burada yeşiller meşiller var lan. Bu kim? Şurada birisi. Aha tam ortadayım ben. Yeşil biri var burada.
Öldüm.
Öldüm mü?
Gitti.
Aha şu.
3.5K.
Şey nerede yazıyor? Hay anasını.
Sol altta bak abi.
Sol altta. Ha 104 yazıyor bende, o mu?
Aynen o puanı senin.
Tüh ya. Dur. Ha, adama darbeyi vurdum. Vallahi. Yürü git lan, onlar hepsi benim. Şuradan. Şöyle. Güzelmiş ya şu. Aha dur dur Amerika. Dur Amerika'da yine. Aha şunun önüne çıkar mıyım lan? Hastır be! Lan şuna var ya yapsaydım olaydı yemin ediyorum ha. Vallahi olaydı. Şuradan büyü. Büyü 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 büyü.
Ama
Şu Amerikalıya bak sen, şu bayraklı kafayı koruyor. Aha. Hop büyüdüm. Aha. Hop. Çok güzel. Fena. Yemin ediyorum olaylar olaylar yani. İyi yedim buradan.
neredesin abi?
Ortanın sol tarafındayım. Ortaya doğru geliyorum şimdi. Elemanın bir tanesini şey yaptım. Ya! <laughs> Yok bu da çok sinir bozucu bir oyunmuş. Evet.
Bu ayar ediyor ya.
Bayağı bir sinir bozucu ya. Adamı tam yiyeceğim derken olmadık anda adam yiyorum. Olmadık anda kendimi yediriyorum.
Baksana Amerikalı bayraklı eleman büyümüş, kocaman olmuş. Ortaya gelmek üzereyim ben. Ortanın üstünden.
Tam ortada.
Aha dur, şurada biri patlamış. Yuh. Bayağı yedim oradan. Evet, şu an tam ortadayım. Kırmızı birisi var yanımda. Bir de bir şey renkli birisi var. Aha burada birisini patlattılar.
Gök, gök gördün mü abi?
Hastır be. Ha?
Gökkuşağı.
Ha gökkuşağı.
Ona
Onun neresindeydin ki?
ben üstündeyim şu an onun ama.
Dur beni yediler. Geliyorum tekrar oraya. Oğlum çok adam var lan burada.
Aynen.
Herkes mi ortaya hedef alıyor? Ne anlamadım ki ben.
Orta karışık oluyor ya patlayan patlayana.
Aha. Amerika bayraklı bir eleman var burada. Oo burada olaylar var ya, çok fena karışık. Yemin ediyorum burada olaylar. Aha burada biri patladı. Lan. Aha burada biri daha patladı. Aha orada biri daha patladı. Aha oha şey bayraklı. Lan yürüyün gidin. Ya onlar benimdi ya. Benim hakkımdı onlar ya. Yemin ediyorum benim hakkımdı onlar ya.
What the hell?
What the hell? Ya ama var ya, hepsi benimdi onların ya. Bayraklıyı öldürdüm. Ortadayım ben yine. Kırmızılı biri var burada. O kadar taktik strateji yapıyoruz. Aha biri patladı. Dur dur. Dur yürü. Bas oğlum bas. Bas milleti yemeden. Oo yürü yürü yürü. Oradan ha. Oradan topla topla topla. Çok güzel. Çok güzel çok güzel. Evet. Evet evet evet. Süper. Şunu yiyebilir miyim acaba? Dur. Oo ama şimdi var ya. 1000 puan yapmışım ya. Ulan var ya 1000 puanım gitti ya.
Ben şu an 9K'yım abi.
Oha. Sıralamada yoksun ama 9K'yla.
Çünkü 10. 9700 bak.
Vay arkadaş. Dur bakayım. Ulan ben de olurdum şimdiye ya. Vallahi olurdum ya. Dur dur şuradan birini buluruz şimdi.
Ortaya gel abi.
Geldim sayılırlar. Küçücüğüm. Şey toplaya toplaya geliyorum. Ortaya yakınım da bir yeşilli var burada.
Çok büyük değil değil mi?
He, aynen.
Tamam ben onun sağındayım. İsmi LOL bak o yeşilli.
Dur bakayım. Şu renk aslında morlu var burada.
Mor yeşilli var, sarı var.
He, onların neresinde? Ha şu sen misin lan?
Onun sarının sağındayım.
Aha şurada bir. Oo yanımdan attırdı geçti morlu.
Şu an etrafımda kocaman bir tane morlu var. Parlıyorum öyle.
Ölüyordum ya.
Ha, kırmızı beyaz sen misin bu kırmızı beyaz?
Aynen.
Vay adama bak sen.
Ben reisim ya.
Vay adam. Lan hayır, öleceğim. Şu moru patlat da yiyek ya. <laughs>
Dur abi.
Oğlum beni kıstırmayın da.
Yaklaşma, vurayım onu.
Oğlum ya tüh.
Bana mı çarptın?
Yok lan, adamı iyi iş yapacağım yiyeceğim derken. Ya şeyleri hemen algılamıyor. Tamam mı? Sağa solu. Bak oyuna hemen suç atıyorum. Kendimde bulmuyorum suçu. Ya hemen algılamıyor, o yüzden şey yapamıyorum ya. İstediğim gibi davranamıyorum. Aa dur, şurada adam yemişler. Gideyim de yiyeyim şunları. Oo. İyi ya adam yemek. Aha dur, şunu yersem var ya olay olur. Aa yemin ediyorum oldu. Vallahi oldu. Oh. Oh ye oğlum ye ye ye. Oh yavrum benim. Oh lan ne yedim be. Yemin ediyorum dur bütün bütün parçaları yiyeceğim.
Ben istediğim abi 10'uncuyum.
Vallahi. Astır be, adamı da yiyecektim. 10. oldun ha.
9'uncuyum şu an.
Vay dur ben de geliyorum sıralamaya dur. Az kaldı. Gireceğim ben de sıralamaya. Şu an 3K'yım. Dur dur birini şuradan denk getireceğim şimdi. Aha burada bir morlu var. O morlu lan. Yürü git morluya bak sen. Ufaklıklarla uğraşıyoruz bir de ha. Dur dur yukarı doğru çıkayım şuradan. Vur. Oha. Dön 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 çabuk. Lan ya şerefsize bak, hemen yiyor onları var ya. Aha. Yürü git lan. Ulan seni var ya pis yiyeceğim oğlum. Seni bir sıkıştırırsam seni bulacağım oğlum. Harbi seni bulacağım. 4K oldum şu anda.
11 K'yım da öleceğim ya.
Aa burada.
Bilmiyorum.
Oo burada bir reis. Aha reisi patlattılar. Oo fena. Yemin ediyorum reisi. Hayır be! <laughs> Hayır! Ya ufacık adam öldü. 4.8K. Evet arkadaşlar.
Sen ne oldu? Öldün mü? Devam mı?
Ben yaşıyorum.
Hala yaşıyor mu? Dur o zaman bir tur daha oynayayım dur. Bitirmeyeyim.
11.300'üm.
Dur ya, çıldıracağım ya. Harbi çıldıracağım. Şu... Vallahi adama taktik yaptım ha. Yemin ediyorum küçükken daha çok güzel oluyor biliyor musun? Çünkü verecek hiçbir şeyin yok ya. Riskli oynuyorsun. Kazanıyorsun. Bak adam şimdi bana ne sövüyordur biliyor musun? Of.
Dokuzuncuyum.
Dokuzuncu musun?
Aynen.
Dur dur. Dur gideyim daha büyüklerini bulayım ben. Aha şurada bir tane adam var. Oo burada birileri.
Oha, altıncı oldum.
Aha. Vallahi mı?
Aynen.
Vallahi burada çok büyük bir tane eleman var. Onu bir yesem var ya olay olur da. İşte. Dur bakayım. Ben de 2,5 ayım şu anda. Adam arıyorum yiyecek. Oo burada bir eleman var. İkisi birbirlerinin içine içine girmişler. E ne, bunlar sürekli dönecekler o zaman.
Aynen.
E nasıl birbirine vuruyorlar o zaman? Aa vurdu.
İşte o içeride kalan sıkışıyor ya, kafası illa vuruyor. Kendi etrafında dönünce hani tam dönmüyor. Kafası hafif dışarıda kalıyor. İlla ki vuruyor.
Ha, adamlar ne taktik yapmış be. Vallahi helal olsun. Aha. Dur lan ne oluyor? Aha kırmızı diye bir şey oluyor burada. Adam ne büyümüş be. Öh. Vay 6. sıradasın, 7. sıradasın.
Aynen.
Hayır ya. Lan öldüm yine ya. Tüh. Dur.
Gel biraz yardım et. Ben anlamam o tarz şeylerden.
Dur bulacağım dur. Evet arkadaşlar, motor sesinden de anladığınız gibi artık yaz geldi. Ve kapılarımız camlarımız açık. Motor sesini duydunuz. Aa şunu yer miyim lan? Hadi be dur. Dur. Lan hadi be. Ah be vurduramadım be.
Öldüm.
Harbi mi diyorsun?
Aynen.
Yuh gitti mi o kadar puan?
Gitti vallahi ya.
Of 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 of. Dur ya bu videoyu burada bitirelim de bir de skinli girelim ya. Evet arkadaşlar, bu oyunu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Ona göre bu seride Agar.io gibi devam edebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.